Merhaba Troy. Güzel bir gün. Bak Troy, bu Bobby. Hareket edemiyor. Donmuş gibi. Evet Bobby, sorun nedir? Neden hareket etmiyorsun? Panik atak geçirdiğin için hareket edemiyor musun? Haklısın Troy. Bobby'ye yardım etmesi için depoya gidip Teddy'yi görmeliyiz. Dayan Bobby. Selam Teddy. Bobby köprüde hareket edemiyor ve birisi göle düşmeden önce köprünün tamirini bitirmesi gerekiyor. Yardım edebilir misin? Pekala, hadi başlayalım. Bir doktor, iyi fikir. Tüm doktorların tıbbi çantaya ihtiyacı var. Bu acil eylem için gerekli. Bu doğru, bir ilk yardım çantası. Aferin Teddy. Troy'u bir doktor trene dönüştürdün. Bak Bobby, Troy yardım için geri döndü.
Troy, birisi göle düşmeden önce Bobby'nin köprüyü tamir edebilmesi için onu çabucak iyileştirebilir misin? Troy ilk olarak kaslarının gevşemesi ve hareket edebilmen için seni ısıtmalı Bobby. Bu doğru Bobby, seni acı biberden daha iyi ısıtabilecek şey yok. Aha, işte budur. Daha iyi hissediyor musun Bobby?
Oui.
Şimdi ne yapacaksın Troy? Kürklü bir şapka. Hey, sana yakıştı Bobby. Ah, işte son dokunuş. Aha, bir tavuğa benziyorsun Bobby. Hareket edebiliyor musun Bobby? Muhteşem. Artık işine geri dönebilir ve köprüyü tamir edebilirsin.
Wa wa wa.
Bobby'ye yardım ettiğin için teşekkürler Troy. Seni hareket ederken görmek güzel Bobby.
Wa wa wa.
Tüyler içerisinde iyi görünüyorsun.
Wa wa wa.
Güle güle Teddy, yardımların için teşekkürler. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Merhaba Troy. Bugün ne yapacaksın? Joe'nun partisine mi gideceksin? Kulağa eğlenceli geliyor. Herkes partiye gelecek mi? Selam Joe. Merhaba Byron. Sorun ne Joe? Kimse senin partine gelmedi mi?
Don.
Bak Joe, Troy orada.
Oh.
Joe partisine kimse gelmediği için üzgün. Troy, ona yardım edebilir misin?
Putain.
Teşekkürler Troy.
Selam Teddy, yardımına ihtiyacımız var. Joe bir parti veriyor ama partiye sadece Troy geldi. Partiyi daha eğlenceli hale getirmek için bir şeyler yapabilir misin? Yardım edersen belki daha çok kişi partiye gelebilir.
Ah.
Harika, partide müzik çalacağız. Sizce parti için başka bir şeye ihtiyacı var mı acaba? Vay canına Teddy, bu parti çok eğlenceli olacak. Partiye çok kişinin geleceğini düşünüyorum. Hala partiye katılan olmadı mı? Endişelenme Joe, Troy geliyor. Eminim Troy herkese partinin bugün olduğunu söylemiştir. Selam Tony. Joe'nun partisine geliyor musun? Evet, bence de çok eğlenceli olacak. Joe sadece herkesin eğlenmesini istiyor ama kimse partiye gelmedi. Harika bir haber Tony. Joe seni gördüğüne çok sevinecek.
Troy, görünüşe göre seni takip eden birkaç kişi var. Joe, bunu duyabiliyor musun?
Oh. Oh.
Ne olduğunu biliyor musun?
Hmm.
Bu Troy, bugün parti treni olacak. Böylece güzel vakit geçirmenize yardım edecek. Troy, neden insanlar dans etmiyor? Belki başka bir şey denemeliyiz. İşe yarıyor gibi görünüyor. Başka ne deneyebiliriz? Evet, şimdi herkes daha mutlu görünüyor. Müzik çalmaya devam edelim mi? Sorun nedir Joe? Eğlenmiyor musun?
Hmm.
Joe, bu senin ilk partin mi? Bence bütün arkadaşların harika vakit geçiriyor. Bir oyun oynamak ister misin?
Oh.
Joe, nasıl oynayacağını biliyor musun?
Hmm.
Evet, çok kolay. Hindistan cevizine top atmalısın. Eğer Hindistan cevizini düşürebilirsen bir ödül kazanırsın. Harika iş Joe. Bir oyuncak arabası kazandın. Oo, şuna bakın. Joe, partine bizi davet ettiğin için çok teşekkürler. Troy, sana da çok teşekkürler. Senin sayende parti çok daha eğlenceli hale geldi. Sonra görüşürüz. Tren Troy. Selam Troy. Vay canına, bu dev kaydırak çok eğlenceli görünüyor. Yuhi! Sırada kim var? Selam Tina. Orada olduğunu görmedim. Sıra sende.
Ah hayır. Canın yandı mı? Depoya dönüp Teddy yardım edebilir mi bir bakalım. Endişelenme, hemen döneceğiz. Selam Teddy. Troy'un yardımına ihtiyacı var. Hemen gelebilir misin? Trentina dev kaydıraktan düştü. Troy onu tamir etmek istiyor. Biraz yardımcı olabilir misin? Bir vinç mi? İyi fikir. Ağır görünüyor. İngiliz anahtarı mı? İyi fikir.
Aferin Teddy, ne inanılmaz bir değişim ama. Troy gidip Tina'ya yardım etmeye hazır mı artık? Harika, hadi gidelim. Bak Tina, işte Troy geldi. Öncelikle seni tekrar ayağa kaldıralım. İyi işti Troy. Sırada ne var? Tina'nın tekerleklerini mi tamir etmemiz gerekiyor? Endişelenme. Troy tamir etmek için gereken tüm araç gereci getirdi. Daha iyi misin Tina? Senin için yapabileceğimiz başka bir şey var mı? Utanmana gerek yok, söyle hadi. Düştüğün zaman canın yandı ve boyan çizildi, öyle mi? Troy, Teddy bu konuda yardımcı olabilecek bir şey verdi mi? Yeni bir boya, öyle mi? Mükemmel. Vay canına Tina, yeni gibi görünüyorsun. Teşekkürler Troy. Gidip kaydırakta oynamaya devam edelim mi? Bu sefer daha dikkatli ol. Hoşça kal Tina. Hoşça kal Troy. İyi eğlenceler. Hoşça kal Teddy. Yardımın için çok teşekkürler. Sonra görüşürüz. Tren Troy.
Merhaba Lord Byron ve Kontes Betty. Gölün öteki tarafına geçmek için yolu kullanmayı mı düşünüyorsunuz?
Mona.
Dikkatli olun. Yolda çalışıyorlar ve yakında soldaki sapa yola girmeniz gerekiyor.
Oh, yeah. Aha.
En iyisi gözünüzü yoldan ayırmayın Kontes.
Oh.
Olamaz, gözlüğünüz. Başka bir gözlüğünüz var mı Kontes?
Oh.
Onları taksanız iyi olur.
Aha.
Şimdi sola sapmanız lazım.
Oh.
Ne oldu Kontes?
Oh.
Dönmek için düzgünce göremiyor musunuz?
Oh.
Acil durum frenlerini çalıştırın. İyi fikir Lord Byron. Gidip Troy'u bulalım. O ne yapılması gerektiğini bilir. Troy, şükür ki buradasın. Acil bir durum var. Kontes Betty suyun üstündeki raylara sıkıştı ve kenardan sarkıyor. Sence Teddy senin bir şeye dönüşmene yardım edebilir mi? Hızlıca gidelim. Teddy, Teddy uyan. Merhaba Teddy. Seni uyandırdığım için üzgünüm. Kontes suyun üzerindeki rayın kenarına sıkıştı ve kurtulmayı bekliyor. Yardım edebilir misin? Harika, hazırlanmaya başlayalım.
Oh.
Kocaman bir kuşa benziyorsun Troy. Gökyüzünde uçmaya ve imdada yetişmeye hazır mısın? Sonra görüşürüz Teddy.
Mwale ha.
Kuş veya uçak değil. Sizi kurtarmaya gelen Troy Kontes.
<laughs>
Bekle.
Oh, yeah, ha.
Troy sizi tutup öteki raya koyacak.
Uh-huh. Huh.
Dikkat!
Oh.
Ray kırılıyor.
Oh.
Kontes Betty için çok korkunç olmalı.
Ma?
Kontes Betty, iyi misiniz?
What? Huh.
Kontes Betty?
Oh. Mwale ha. Oh.
Troy, rica etsem gidip Kontes'in gözlüğünü geri getirebilir misin acaba? O en sevdiği gözlüğü.
Man.
Betty, Troy hayatınızı ve gözlüğünüzü kurtardı.
Oh, yeah, ha.
Çok teşekkürler Troy. Sen olmasaydın Kontes Betty ne yapardı düşünemiyoruz bile.